Bugün yas kurdu köprü, her derde durdu köprü. Yüzlerce şehit verdi, aslanlar yurdu köprü.
Altınköprü ve Tazahurmatu şehitleri unutulmadı. Tam otuz iki yıl önce bu iki Türkmen kasabasında acımasızca yaşanan katliam her yıl olduğu gibi bu yılda yad edildi. Kerkük Eğitim Genel Müdürlüğü'nde Türkmence bölümü bir anma töreni düzenledi. Törene Irak Türkmen Cephesi Başkan Yardımcısı İşan Bayraktar, Eğitim Müdür Yardımcısı Ali Gülboy, Eğitim Müfettişliği Bölüm Müdürü Sevsen Ceddu, eğitimciler ve müfettişler katıldı. Kur'an-ı Kerim'den ayetlerin okunduğu törende şehitler için Fatiha Suresi okundu.
Şehitlerimiz bizim ölmez. Şehit ne zaman ölür? Şehitler öl düştüğü zaman ölmez. Şehit o zaman unutulduğu zaman ölecektir. Biz de bu yolda kalmışık, hiçbir vakit şehitlerimizi unutmayacağız. Türkmen milleti bir tohum kimindir. Hiçbir vakit o tohum ölmeyecektir. Her zaman Türkmen milleti bir şehit verse bin tane törer bizden inşallah. Biz bu yoldan caymayacağız. Biz şehitlerin izinde çalışacağız. Hatta inşallah istediğimiz şeylere yetiririz.
Saygıyla anılan şehitlerin izinden gidileceği vurgusu yapıldı.
Altınköprü şehitleri, Təzə Xurmatı şehitlerine bu acımızı e, durduk. Burada saygı duruşu oldu özləri için. Şehitlerimiz ölmez. Zaten şehitler ölmez, vatan bölünmez. Daima bunu her zaman diyerek hiç kanları geden dəqiqə kalmaz haklarında. İnşallah onlar zulm, Allah Subhanahu ve Teala zulmü kabul etmez ki bu altmış iki ilden sonra aynı Ramazan ayında bunları susuz, günahsız çektiler. Bunları hepsini kurşun günə verdiler. İnşallah kanları getmez. Hiç e, Allah hakkın alı özlerinin ve inşallah biz de yolumuza devam ederiz şehitlerimizin kanıyla.